Tabağını.
Az koy az. Doldurma tabağı. Kafama alsaydın.
Dua et kafanı tencerenin içine sokmadı.
Bana bak, az konuş. Ver oğlum tabağını.
Hmm. Siz yine bir film çeviriyorsunuz ama. Hadi bakalım sonunda ne olacak? Kavga mı ettiniz yine siz?
Sen hiç konuşma Yaşar. Sen kendi kabahatini bil.
Neymiş benim kabahatim?
Atiye iki saat telefonda ağladı kızcağız.
Ha şu mesele.
Didik didik aramaya kalkmışın kızı sanki hırsız gibi, tövbe yarabbim.
Ee, o da ne konuşacağını, kimle nasıl konuşacağını bilecek. Hem ben işimi yaptım sonuçta. Hem ne malum. Evden çıkarken çantasının içine bir şeyler asıp çıkmadı.
Baba bana ne zaman telefon alacağız?
Alacağız oğlum. Hele ben bir maaşımı alayım. Sen hiç merak etme. En iyisini alacağız, bakacağız, halledeceğiz.
Aslan babam. Ne bakıyorsun anne ya? Okulda herkesin telefonu var.
Başlayacağım senin telefonuna ha. Kalk git dersinin başına.
Anne ya yemek yiyorum daha.
Al tabağını da git dersini çalışırken yersin. Yürü. Tövbe yarabbim ya. Bir de bununla uğraşıyoruz. Etine buduna bakmadan okuldaki zengin çocuklarıyla aşık atmalara kalkıyor. Seninle yarın az işim var benim. Neslihan'a ben söylerim. Yarım gün lazımsın bana.
Tamam gelirim.